Kripto Trend programından herkese merhabalar. Haftanın son günündeyiz ve kripto piyasasına dair her şeyi konuştuğumuz programımız başlıyor. Merhabalar Berkant, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Berkant, pazartesinden bu yana gerçekten de çok zor bir haftayı geride bıraktık. Uzun bir hafta oldu. Tüm e, kripto piyasasının için. E, dilersen şöyle artık Cuma'ya geldik ve fiyatlamamız da ne durumda? E, yönetmenimden isteyeyim terminali. Evet. Yani yemyeşil gözüküyor ama e, Bitcoin'in fiyatı yirmi bir bin dolar, yani sıfır nokta otuz yedilik bir e, yükselme yaşamış. Ethereum'da e, bin yüz dolar civarında aslında geri çekilme devam ediyor diyebiliriz. Şimdi e, global tarafla başlayalım istiyorum. Dün itibariyle A B D tarafında inanılmaz sert e, kapanışlar gördük ve düşüşler de devam ettiğini de gözlemliyoruz. Peki bugün durum ne? E, hafta sonu bizi ne bekliyor? Bu düşüşler devam edecek mi?
Şimdi aslında haftaya evet bayağı kötü başladık. F E D kararından sonra bir ufak toparlanma olur gibi oldu.
Evet.
Ondan sonra tekrardan yönümüz aşağı çevrildi ki dün kapanışlara baktığımız zaman e, genelde satış baskılı bir piyasa global tarafta gördüğümüz bu şekildeydi. Amerika tarafını özellikle takip ettiğim için Amerika'da da S and P'de üç yirmi beş, e, Nasdaq'ta dört, yüzde dördü geçen bir kayıp, Dow Jones'ta da iki nokta kırk ikilik bir eksiyle kapattı dünü. Hatta Nasdaq'ta yüzde dördü de aşan satışlar gerçekten piyasalarda bir tedirginliğe sebep oldu ki yetmiş beş baz puan artışın birazcık daha gerçek anlamda etkilerini yavaş yavaş piyasalarda gör-, görüyorduk öncesinde de, şimdi fiyatlamasına daha sert devam etti. Şimdi gün içerisine baktığımız zaman aslında dünkü kapanışların bir tepki alışı neticesinde mi yoksa bir rahatlama gelebilme ihtimali mi? Tabii ki bir günlük artışlar çok fazla yönümüzün değişip değişmediği konusunda bize bilgi vermez ama şu an için gün içerisinde baktığımızda vadeli endekslere yüzde bir, bir buçuk civarında sıfır yetmiş, yüzde bir buçuk bandında yükselişleri görebiliyoruz. Ki Asya piyasasına baktığımız zaman yüzde üçe varan, yüzde üç otuza varan yeşiller vadeli endekslerde bizi karşılıyor. Şimdi bugün aslında bir saat on ikide Euro bölgesinden enflasyon verisi geldi.
Evet.
O da bek, tam da bütün hepsi beklentiler dahilinde geldi. sekiz bir bekleniyordu. sekiz bir geldi. Aylık bazda da sıfır sekiz beklenti vardı. sıfır sekiz geldi. Şimdi aslında e, Avrupa Merkez Bankası faiz yap arttırmama konusunda biraz e, ısrarcı ama mecbur kalacakları da bir gerçek. Bunu yapacaklar, arttırma geçi-, gidecekler ki geçtiğimiz günlerde olağanüstü planda olmayan bir toplantıda aslında ilk sinyalini buradan verdiler. Şimdi çünkü neden mecburlar? Dünyanın bütün merkez bankaları Türkiye'ninki hariç e, faiz arttırımlarına gitmek zorunda kaldılar ve kalıyorlar. E, bunu yapmakta zorundalar ki İsviçre on dört yıl aradan sonra ilk faiz artışını elli baz puan ile yaptı ki İngiltere'de de artık bu beşinci faiz artışı e, artı faize de geçmiş oldu zaten İngiltere. Şimdi bütün merkez bankaları devam ettiriyor. Şimdi önemli olan buradan sonra piyasanın yönünü tam anlamıyla idrak edebilmek için bu faiz artışları daha baskılanarak mı devam eder? Yani önümüzdeki örnek veriyorum F E D'de de önümüzdeki toplantıda bir yetmiş beş daha gelir mi? Yoksa e, bu önden yüklemeli dediğimiz merkez bankalarının önden ellerindeki bütün
Evet, yüz elli baz puanı e, üçe bölmediler. iki e, şekilde verdiler değil mi?
şu an zaten yüz yirmi beş yüz elli toplamı bekleniyordu geçtiğimiz enflasyon verisine kadar, şimdi yüz elliden yüz yetmiş beşe çıktı bu.
Evet.
Şimdi bu şekilde devam ederse veriler, hala enflasyonda pikleri görmeye devam ederse ki önümüzdeki e, Amerika'dan gelecek enflasyon verisi çok çok önemli ve çok keskin olacak buradaki e, hareketleri tahmin edebilmemiz için.
Bir sonraki tarihimiz ne olacak peki?
Bir, e, bir, bir sonraki tarihimize aslında bakabiliriz. E, geçtiğim yirmi üçünde olması, e, pardon on üçünde olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar bakarız ona ama e, önümüzdeki ay e, Amerika enflasyonu geldiği zaman da Son cuma günü, ilk cuma günü oluyordu Amerika'da.
Tamam.
Doğru. Ayın ilk cuma günü oluyordu.
Tamam.
Ee, ona gelince bakacağız. Ama e, bu şekilde devam ederse enflasyon verisi sürekli pik yapmaya devam ederse merkez bankaları pek geri adım atacağını düşünmüyoruz. Ama şöyle bir durum da var. Sürekli bu resesyon kavramı, resesyon, stagflasyon bunlar daha çok anılmaya başladı.
Çok fazla söylenmeye başladı.
Çok fazla söylem gelmeye başladı ki bu, bu durum faiz artışlarını yetmiş beş elliden çok daha bizi kötü yerlere götürebilecek. Sadece bu kripto paralar veya global endeksler nezdinde değil, doğrudan vatandaşı çok daha sert etkileyebilecek, büyük işletmelerin dahi kapanma yoluna gidebildiği.
Şimdi resesyon e, söylemleri var belki de e, Berkant, ama bunun e, açıklanması olmuyor tam olarak. Yani biz resesyona gireceğiz, giriyoruz.
Tabii.
Belki de tamamen bütün dünya genelinde bir resesyon içerisindeyiz hala hazırda da olabilir.
Hı hı.
E, peki böyle bir e, önümüzdeki böyle gündemimiz varken dünya genelinde gerçekten sıkıntılı bir e, enflasyon içerisindeyken e, kripto piyasasında yansımaları nasıl olacak? Buradan dönüşlerimiz var mı bizim?
Şimdi kripto piyasasına nasıl yansıması olur bunun? Resesyon kavramı zaten e, bilimsel anlamda iki, ilk iki çeyrek üst üste daralma meydana gelmesi bilançoda. Şimdi bu bunun devamını görür müyüz, görmez miyiz? Hala Fed'den şöyle açıklamalar geliyor. Yumuşak için, iniş için bunu yine tekrarladılar. Hala şansımız var, resesyonsuz bu süreci atlatabiliriz diye. Ama tekrar ettiğim gibi geçen yayında da göstermiştik. Fed'in faiz artışları döneminde kaç defa resesyona girdi ki yüzde doksan faiz artışlarının yüzde doksanında bunun resesyonla sonuçlandı. Şimdi bu kadar sert adımlar atarken, yetmiş beş gelmişken, yirmi sekiz yıl sonrasında böyle bir karar alınmışken önümüzdeki süreçte resesyon olamayacağını açıkçası ben bu süreci aynı bu şahinlikle devam ettirirlerse, aynı bu sıkı para politikasıyla bunu mecbur.
Gelecek.
Bu kaçınılmaz bir durum olacak. Çünkü tedarik zincirleri gerçekten şu an o zincirler koptu, kopacak ki bunun Şangay limanlarında e, bekleme hali hazırdaki binlerce, yüzlerce geminin, bekleyen geminin, tedarik için bekleyen geminin olduğunu biliyoruz. Şu an limanlar, Çin limanları, Asya limanları e, sıkışmış durumda. Ama şöyle bir artı geçebiliriz buraya. Eğer ki önümüzdeki günlerde bu tedarik zinciri konusunda çözümler atılırsa, bu savaş e, politikasının Ukrayna-Rusya arasında geçen jeopolitik e, politika, politikanın birazcık daha yumuşadığını görürsek, yani o koridorlar açılırsa, tedarik zinciri koridorları, o zaman biraz daha hem Fed tarafından hem diğer merkez bankaları tarafından bu faiz artışları biraz yavaşlayabilir.
Berkant, e, rejiden kulağıma e, söylüyorlar seste bir e, problem varmış. Şöyle bir mikrofonu dilersen bir düzeltelim istersen.
Tabii.
Sesimiz de daha net gitsin e, izleyicilere.
Şu an net geliyor mu? Şu an net geliyor mu?
Evet, düzeldi sanırım.
Ee, şimdi gerçekten bir enflasyon e, çok fazla yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. En fazla da belki de kripto piyasasının etkilendiği günler de oldu. yüzde seksenlik, yüzde yetmişlik bir geri çekilme yaşadık kripto piyasasında. Yaklaşık bir beş yıl e, kadar geriye düştük e, fiyatlamayla birlikte.
Hı hı.
E, anlattığın e, gerçekten de resesyon geliyor ve resesyon e, masaya geldiği zaman e, artık bu konuşulmaya başladı ve masaya geldiği zaman e, kripto piyasası e, gerçekten hani o on bin dolar seviyelerine kadar e, geri çekilme yaşayabilir mi? E, ne, ne yaşayacağız biz? Yani önümüzdeki günlerde ne bekliyor bizi aslında?
Şimdi e, biz kripto para piyasasını konuşuyoruz.
Evet.
Biz bunun için resesyonun olmamasını istiyoruz. Ama merkez bankaları kripto piyasasını yedi yüz yetmişinci konuma koyar. Önce vatandaşlarını düşünecek. O yüzden biz kripto piyasası için resesyonun gelmemesini isterken veya genel piyasalar için merkez bankaları zaten özellikle de Fed bunun olmaması için işte sebep sonuç ilişkisinden kaynaklı önümüzdeki dönemde bu kadar sert faiz artışlarını ben en azından biraz daha yumuşayacağını düşünüyorum. Bu yetmiş beş aslında bir sonraki toplantılar için, bir sonraki faiz kararları için bir daha yetmiş beşin gelmeyeceğini önden yüklemeli. Verildiğinin bir sinyali olarak algılıyorum ben şimdilik. O yüzden bir dönem daha önümüzde sıkıntılı olabilir. Ama sonrasında iki bin yirmi ikinin sonuna doğru, tam süre vermek doğru olmaz ama birazcık daha bir rahatlama bize gelebilir. O yüzden bu verileri önümüzdeki ay özellikle A B D'den gelecek enflasyon verisini yakından takip edeceğiz.
Evet, şimdi hemen e, yine fiyatlamalarla devam edelim istiyorum.
Tabii Bitcoin'e bir bakalım.
Teknik tarafa. Teknik tarafa geçecek miyiz yoksa bize e, anlatacağın tablolar var mı?
Şimdi aslında teknik tarafa geçmeden doğru e, birkaç Bitcoin ile ilgili. Şimdi tekniğe bakıyoruz, yirmi bin dolar bizim için çok kritik, tamam.
Evet.
Ama önemli olan şu an teknik zaten yatay gidiyor. yirmi üç bin ile yirmi bir bin arasına sıkışmış durumda. Hatta öyle ki yirmi bin beş yüz ile yirmi bir bin beş yüz arasına sıkışmış durumda. Bant iyice gittikçe daralıyor. Şimdi bu anlarda, bu dönemlerde e, Bitcoin'in arka tarafında neler yaşanıyor? Biraz da onlara bakalım. Şimdi bir, iki tane tablo getireceğim. Oradan bir yorumlama yapalım. Önceki e, ilk tablomuz zararda olan Bitcoin miktarını gösteren bir tablo. Bu tablo bize neyi gösterecek? Onunla başlayalım. Şimdi bu, bu tablo bütün Bitcoin arzının ne kadarının alındığı fiyatın altında olduğunu, yani zararda olduğunu gösteren bir tablo. Buraya baktığımızda yüzde kırk altısının, bütün Bitcoin miktarının yüzde kırk altısının şu an zararda olduğunu gösteriyor. Ama şöyle bir, bu şu şekilde yorumlanır. Bu, dikkat ettiysek mavi çizgiler ne zaman altmışlı seviyelere gelmiş, o zaman şu yukarıdaki sürekli yukarı giden Bitcoin'in fiyatı, Düşüşlerden, yani diplerden yukarı doğru bir dönüş yaşanmış. Ama biz şu an neyi görüyoruz? Bunun yüzde kırk altılı seviyelerde olduğunu, hala bir yüzde onluk daha payının olduğunu görüyoruz. Bu veri nezdinde. Bu tabii tek bir veri, daha da düşeceğimizin bir sinyalini vermez. Ama çantaya eklenir, akılda tutulur, e, akılda tutulur, diğer verilerle beraber desteklenebilir. Şimdi diğer verimiz de borsa, e, Bitcoin'in gerçekleşmiş zarar, kar zarar oranını gösteren bir veri. Bu veri bize neyi gösteriyor? Şimdi bütün Bitcoin arzının ne kadarı zararda bunu görüyorduk. Ama bu zarardayken kimler satış yapmış? Daha çok satış mı yapılmış yoksa hala buralarda ben bekliyor muyum?
Bekliyorlar mı?
Şimdi baktığımız zaman en sağda yuvarlakla gördüğümüz kırmızı aşağıda, aşağı indikçe bu zararına satışların yapıldığını gösteriyor ki bu iki bin on yediden beri tabloya göre gördüğümüz en yüksek zararına yapılan satışlar. Aslında bunu şöyle de düşünebiliriz. İnsanlar, yatırımcılar bu kadar zarardayken ellerindeki Bitcoin'i çıkarmışlar. Bu aslında bir olumlu bir de olumsuz yorumlanabilir. Olumlu yorumlanacak yön ise şu. Buraların dahi daha düşebileceğini düşünen yatırımcılar var ki ellerinden çıkarmışlar. İkinci yorum ise, olumlu yorum ise şu: artık satılacak, daha da zararına satabilecek bir kesim kalmamış. Çünkü bu fiyatlardan bile ellerinden çıkarmışlar. Satıcılar azaldıkça yerine alıcılar dolduracaktır. O yüzden iki ihtimalden bir senaryo gerçekleşecek. Bu senaryoyu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Diğer verilerin desteklenmesiyle beraber göreceğiz. Bu veri de şimdilik burada yine diğer veriyle beraber aklımızda kalsın diyerek isterseniz çok kısa da Bitcoin'in tekniğiyle devam edelim. Seviyeleri bir hatırlayalım. Şimdi aslında günlükte bir düşen trend dikkatimi çekti. Şurada gördüğümüz altmış beş bin dolar tepesinden aşağı doğru bizi bir düşen trend karşıladı. Şuraları yukarı yönlü kırılım olarak, hatta buralarda bir retest, tekrar retest ama düşen bir trende doğru. Sonrasında gördüğümüz bizim için buradaki düşen trendin üzerinde kalabilmek önemli. Önemliydi daha doğrusu ama şurada ne görüyoruz? Bu düşen trendin altına da inip buradaki trendin altına da sarkıp sonra burayı aşağı kırdıktan sonra yukarı yönlü retest alarak tekrar aşağı indiğini görüyoruz. O yüzden bu trendin sağlıklı olduğunu ve buradan artık fiyat üzerine değerlendirmeler yapılabileceğini anlayabiliyoruz. O zaman bizim için hangi seviyeler önemli? Yukarı dönüş için veyahut da aşağıdaki destek için. Aşağıdaki desteğimiz zaten belli. Çok önemli bir seviye. iki bin on yedi sonu zirvesi, o da on dokuz bin dokuz yüz dolar ortalama olarak. Yukarı yönlü geri dönüş için, bir rahatlama için yirmi beş yirmi altı hatta yirmi sekiz bin dolarlara bir hareket için bizim ilk etapta şurada gördüğümüz Fibonacci'nin, şuradaki oluşan Fibonacci'nin de yirmi üç altılık kısmına denk gelen yirmi iki bin üç yüz yirmi dolar. yirmi iki bin üç yüz yirmi üzerine kapanış görebilirsek en azından bu haftalarda, En azından en kötü ihtimalle önümüzdeki haftalarda birazcık daha rahatlama gelebilir. yirmi beş bin, yirmi altı bin bölgesine hızlı bir hareket gelebilir. O yüzden yirmi iki üç yüz yirmi, on dokuz dokuz yüz bu iki bölgeye çok çok dikkat edeceğiz Bitcoin'de.
Evet, Bitcoin'in ardından Ethereum'a da bakalım istiyorum Berkant. Çünkü Ethereum'da bin yüz dolar seviyesinde, bin dolar seviyesinde diyelim.
Hı hı. Evet. Şimdi,
E, hafta sonunda e, Ethereum tarafında neler gerçekleşecek?
şimdi zaten hafta sonu birazcık daha bizim için e, hacimsiz bir e, döngü olacak ki her hafta sonunda, genelde çoğu hafta sonunda yaşandığı gibi, neden? Borsalar kapalı. Buradaki korelasyonumuzu da biliyoruz. Şimdilik çok üst seviyelerde. O yüzden orada hareketsizlik olduğu için genel manada bizde de çok fazla hareket yaşanmıyor. Ama tabii bazen değişebiliyor. Ekstra bir haber akışı. Şimdi Ethereum, evet, e, kendi dinamiklerine bağlı olarak çok hareketliydi.
Geçen hafta sonu çok hareketliydi mesela.
Şimdi Ethereum'a geçmeden önce bir veri göstermek istiyorum. Aynı Ethereum'un borsalardan çıkış miktarı. Önceki dönemlerde biz ne görüyorduk? Aslında olumlu bir veri var karşımızda. Ethereum'un şu mavi çizgi bize gösteren borsalardan çekilen Ethereum miktarı, yani soğuk cüzdanları, DeFi protokollerine çekilen Ethereum miktarını gösteriyor. bin yedi yüz dolarlarda da, bin altı yüz dolarlarda da, bin dört yüzlere kadar da Ethereum'un borsalardan çekilmediğini, aksine borsalara az da olsa Ethereum girişi, satılmak için Ethereum girişi olduğunu görüyorduk. Ama bu veri bize o kadar keskin bir dönüş gösteriyor ki, yani bin yüz dolar bölgeleri, bin dolar bölgeleri bazı yatırımcılar için çok çok kıymetli bir alış bölgesi olmuş olsa ki, öyle görünüyor ki şuradaki mavi çizgi bir anda çok keskin bir dönüşte on beş Haziran gününden itibaren yukarı yönlü başını çevirmiş durumda. Hatta neredeyse Mayıs'ın başındaki seviyelerindeki, Mayıs'ın başındaki fiyatından çok çok daha yukarıda bir borsadan Ethereum çıkışı görünüyor. Bunu görmek, bu olumlu bir veri Ethereum üzerinde. Demek ki büyük bir kısım bin dolar seviyelerini e, alış olarak değerlendirip soğuk cüzdanlarına, DeFi protokollerine uzun vade saklamak için atmış görünüyor. Ethereum hemen hızlıca tekniğine de bakalım. O hangi seviyeler bu yatırımcılar için onu da gösterelim. O da dokuz yüz elli dolar ile bin üç yüz dolar bandı. Bu seviyeler daha demin gösterdiğimiz veri de yatırımcıların saklamak için, alıp uzun vade tutmak için e, tercih ettiği bölgeler. Şimdi bizim korumamız gereken Bitcoin'deki on dokuz bin dokuz yüz gibi Ethereum'da da dokuz yüz elli dolar var. dokuz yüz elli doların altında kapanışları konuşmak dahi şu an istemiyoruz. Zaten gelmemişken de konuşmanın manası yok ama gelirse tekrar konuşuruz. dokuz yüz elli doların altı çok hoş bir senaryo değil. Ama Bitcoin eğer yirmi iki bin üç yüz doları kırarsa o da aşağı yukarı zaten Ethereum'da bin üç yüz dolarlara götürecektir. Öyle bir seviye olursa Bitcoin'de.
O da Ethereum'da kritik bölgeye gelir. bin üç yüz, bin üç yüz bölgesi kırılırsa, üstünde kalıcılık sağlarsa şu kırılmaması gereken dediğimiz bölgeye tekrar bir hızlı hareketlenme yaşayabilir. O yüzden bugünlerde olumlu bir senaryoda bin üç yüz altı direncini, olumsuz bir senaryoda dokuz yüz elli dolar desteğini takip ediyor olacağız.
Evet Berkant, şimdi e, sorulara da bakıyorum. Sorular arasında AVAX analizi isteyen e, izleyicilerimiz var.
Hı hı.
Hemen bir de AVAX'a da bakalım. Uzun e, süredir AVAX analizine bakmıyorduk.
Tabii.
Hem de çok fazla değer kaybetti AVAX'ta.
Tabii.
E, toparlanma sinyalleri ne zaman olur, hangi seviyelerde?
Şimdi AVAX gerçekten e, Bitcoin'e hatta Ethereum'a da nazaran e, daha sert bir satış dalgasıyla karşılaştı. Ama şimdi AVAX'ta gördüğümüz iki kritik bölge var. O da aslında şuradan göstereyim. Tam da bu desteklerini korumuş gibi görünüyor. on dört doksan dört. Bu, bu seviyeyi koruduğu sürece şuradaki yaz rallisi, geçtiğimiz yaz rallisinin başlangıcına doğru inmemesi daha olası. Bu seviye korunmazsa AVAX'ta şu bölgeler kaçınılmaz olabilir. O da dokuz ile on dolar aralığı o band olacaktır. Ama şu an için günlük mumuna baktığımız zaman üç defa test etti ama alıcı bulduğu bir lokasyondayız. Buradan yukarı hamleler bizim için AVAX'ta nasıl bir dönüşü gerçekleştirir? Aslında bugün gün içerisinde kendim de takip ettiğim bir veri, daha doğrusu pariteyle göstermek istiyorum bunu. AVAX Bitcoin. Şimdi AVAX Bitcoin'de şuradaki düşen trendi görüyoruz. Ne kadar AVAX dolar paritesinde göremesek de AVAX Bitcoin paritesinde görebiliyoruz. AVAX'ta bir hareketlenmenin gelmesi için şuradaki düşen trendin kırılması gerekiyor AVAX Bitcoin paritesinde. O da hangi seviye? Takribi olarak şuradaki şu bölge, aynen şu bölge diyebiliriz. O da sıfırları saymıyorum, seksen altı sıfır üç. Bu, bu seviye kırılırsa, bu trendin üzerinde kalıcılık sağlayabilirse AVAX hızlı bir şekilde yirmi iki dolarlara, yirmi üç dolarlara ilerleyebilir. O yüzden bu seviyenin korunması, on beş dolar seviyesinin korunması yukarıda da yirmi iki yetmiş bölgesine kadar bir hareketliliği getirebilir. O yüzden AVAX'ta buraya da dikkat edeceğiz. Son olarak da altcoin'lerde eklemek istediğim şey var. Çok hızlı düştük. Gerçekten gün içerisinde yüzde otuz, kırk, ellileri gördüğümüz altcoin'ler oldu.
Evet.
Ama dikkat ediyorum ki Bitcoin'de şimdi insanlara şöyle geliyor. Yükselişler pek yükseliş gibi görünmüyor. Evet, beş aydır, dört aydır, üç aydır içeride olan insanlar için yüzde on yirmilik bir yükseliş
Hele ki son hafta, yani geçen cumadan bu cumaya on bin dolar geriledi. sekiz bin dolar civarı.
kesinlikle e, yatırımcılara kesinlikle katılıyorum. Ama kaçırdığımız şöyle bir nokta var. Bu uzun orta vade veya cüzdanında uzun zamandır tutanlar için evet üzücü bir durum. Ama şu an trade edenler için, çünkü bizi izleyenler arasında uzun vade tutanlar da var, trade edenler var, yeni başlayanlar var.
Yeni başlayanlar.
Şuna baktığımız zaman bile gün o kadar volatil ki aslında far, o kadar fark etmiyoruz ki geçtiğimiz günlerde yirmi bin dolara deyip oradan yirmi üç bin dolara sadece bir gecede gidip yüzde on beşlik bir Bitcoin nazarında bile bir hareket gerçekleşti. Ki bu altcoin'lerin çoğunda yüzde yirmi, yirmi beş, otuzluk bir yükselişi beraberine getirdi. Bu bize neyi gösteriyor? Biz aslında olası bir otuz bin dolar hareketinde, yirmi sekiz bin dolar hareketinde altcoin'lerde birçoğun, birçok zararın hemen e, yerine geri gelmesini, bir açı, önünün açık olduğunu gösteriyor.
Hızlıca toparlanacağız.
O yüzden şu an gözlerimiz Bitcoin'de olmak zorunda. Oradan gelecek bir toparlanma, ben eminim ki altcoin'lerde de güzel hareketlere sebep olacaktır.
Ee, evet, çok teşekkür ediyorum Berkant. E, haftayı konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
E, dün aslında seninle e, bugün için ayı sezonunu bir inceleyelim demiştik ama sürenin de yavaş yavaş sonuna geldik.
Hı hı.
Artık pazartesiye kaldı. Ayı sezonunu tekrar böyle e, evet daha detaylı konuşalım.
Daha detaylı bakarız o zaman.
E, programı kapatmadan önce de bir e, bizim bu hafta Bitay Coin'imiz e, çıktı, listelendi ve gerçekten de bu kadar piyasanın geriye e, doğru gittiği ve fiyatların aşağı yöne doğru gittiği bir e, durumda Bitay Coin güzel bir hype kazandı.
Hı hı.
E, haftayı kapatmadan önce de şöyle bir moral olsun, biz Bitay Coin'e bakalım dilersen.
Tabii, tabii bakalım. Şimdi çıkışımız neydi bizim? Halka arzımız sıfır sıfır iki idi. Şu an neredeyiz? yirmi beş bölgesindeyiz. sıfır sıfır yirmi beş. Hala yüzde yirmi beş yukarısında fiyatlanıyoruz. Aşağı yönlü satış baskısı yaşanmıyor ve sürekli aslında baktığımız zaman hatta son bir saatte yirmi dörtlerden geri hızlı bir şekilde yirmi beşe toparlandığını görüyoruz. Ben fiyat üzerinde bir dikkatli inceleme yaptığım zaman daha tabii ki teknik analizlik bir e, grafik oluşumu mevcut değil. Ama fiyat üzerinde hem tahtayı incelediğim zaman hem de e, mum yapılarına baktığım zaman zaten şuralardan sürekli boğa, çekiç boğa formasyonu görüyoruz. Ne zaman yirmi dört yirmi üç bölgelerini denemeye kalksa Bitcoin nazarında, Bitcoin'in düşüşüyle beraber tabii korele şekilde bazen geri çekilme olabiliyor. Ama ona rağmen çok hızlı bir şekilde alış bulduğunu, yatırımcıların bu seviyelere değerlendirmek istediğini görebiliyoruz ki fiyatta zaten göstergede, grafik de bunu destekliyor. Ama şöyle bir aslında hareket görebilirsek Bitay'dan, Bitay Coin'den şu seviyeler, yani o da hangi seviye? yirmi altı. yirmi altının üzerinde kalıcılık sağlarsa, şimdi grafik çok sağlıklı değil daha oluşmadığı için ama sanki buradaki yatay hareketini kırıp yukarı yönlü hızlı bir hareket gelebilirmiş gibi görünüyor. Ama kısaca teknik yapısına baktığım zaman şöyle mum yapısına sürekli bu bölgelerde alış kovalayan bir yatırımcı var gibi Bitay Coin'de şu an.
Evet, çok teşekkür ediyorum Berkant. Haftayı kapatıyoruz nihayetinde.
Ben teşekkür ederim.
Ve şöyle bir ufak bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bitay YouTube kanalı e, üzerinden ve zaten hafta içi her gün Kripto Trend programıyla hem teknik hem de temel analizlerimiz oluyor. Ve böylece de e, Bitay Araştırma Birimi uzmanlarının desteğiyle de kripto piyasasına dair tüm haberleri yorumluyor oluyoruz. Şimdilik e, haftanın son günündeydik. İyi hafta sonları diliyorum e, tüm takipçilerimize. Kendinize iyi bakın ve kazançla kalın.